Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kardelen güldü, benim de güleceğim geldi. Neden diye soracak olursanız. Çünkü telefona bakmak zorundayım. Karşıda Kardelen olduğu için ona bakıyorum. Kardelen de bazen işaret ediyor böyle telefona bak, kameraya bak diye.
Evet, kolay değil.
Bugün akşam menümüzde kahvaltı türü olacak. Daha doğrusu bugün Uşak'taydık. Taşlık aldım bir paket. Bir pakette yürek aldım. Tabii ki bunları aşağı inmeden.
Bir de ciğer. Bir de ciğer.
Yürek ikiye böldüm yürekleri şöyle. Ondan sonra ciğerleri de doğradım. Böyle Kardelen de taşlıkları doğrayıverdim. O da onları doğramış. Bir de fırına patates attık. Attık değil mi Kardelen?
Hı hı, attım. 16 tane neydi?
Sobaya dama inmeden ben yaptım. Kardelen patates attım. Bugün kahvaltı türü olsun dedik. Kavuran belki eşim bazen yürek sevmiyor tavuk yüreğini. Aslında yürek diyecek ki yola gidip geliyor. Yüreklenecek aslında. <laughs> Onun için de.
Ya ciğeri yiyor, taşlı da yiyor ama yüreği sevmiyor be.
Biz de karışık 3 paket aldık.
Aynen.
Normalde biz tavuğu almıyoruz. Hani iyi kötü evde beslediğimiz için. Nasip olursa Mayıs ayında bir daha alacağız. Hindi, ondan sonra etlik. O şeylerle uğraşıyoruz. Köy yerinde olduktan sonra iyi oluyor. Bir alsın bir gelen giden oldu mu? Uşak yakın olsa gece gündüz ama gitme imkanımız yok. Şunu söylemek istiyorum. Bugün Uşak'tan ne zamanlardır Merdane Uşak Parkı baktık. Kaç defa gittiğimizde uygun AVM'de yoktu. Uşak Parkı girdik bugün. Orada da bulamadık. Bir tane bizim takipçimiz akrabamızı tanıyormuş herhalde. Ondan konuşmuşlar ki merdane böyle şey olan dönenlerden Ege Şok'ta var demişler.
Dönenlerden.
Kardelen'den Ege Şok'a gittik bugün bir de merdane aramaya. Orada bir tane merdane kalmış. Ama dönmeyenlerden. Sonra doluşurken reyonda bulduk bir tane. Onu da aldık. Ondan sonra şu ziniyi aldık. Ne zamanlardır düşünüyorduk ama denk gelmedi. Yalan değil. Şu gün alan bugün yanında oluyor olmuyor hesabı. Kaç aldık Kardelen bunu biz?
55.
55 14 numarasını aldık. 15 numarası vardı, büyüktü. Arada 5 milyon fark vardı ama kapıdan sığmayacak.
İyi ki almamışız onu.
He, onun için biz günde kullanmak için bir denk geldiğinde şey alacağız. Kardelen isteyip duruyor zamanlardır özeniyor. Büyük tapla ayaklı olandan en büyüklerinden düşünüyoruz. O şekilde pazar harcımızı gördük, geldik. Bugün işlerimiz vardı. Şimdi velhasılım geçelim yemeğe. <laughs> Çünkü bu arada da akşam malına baktık eşimle. İşlerimiz bitti. Yukarı çıktık. Önce ben daşlığı kavuracağım. Çünkü daşlık geç piştiği için hani bizim kendi yetiştirdiğimiz tavuklardan olsa hemen pişer. Bu 100% o yumurtalık tavuklar. Yumurtayı geçtikten sonra bunlar kesiliyor. Onun için şöyle yağını katam. Bunu biraz ben kösülteceğim yani.
Şöyle kısam altını ilkten yanınca tabii ki havarlı yanıyor da hızlı hızlı. Valla ben sizlerin halinizi hatırınızı soruyorum. İnşallah sizler de iyisinizdir. Belki ben nasılsın iyi misin deyince iyiyiz Perihan diyorsunuzdur. Bunu da denemek istiyorum. Yorumları okudukça hani böyle bize iyi niyetli dua edenler var. Bir şey oluyor mesela. Dükkan açtığımızda Allah işini rast gelsin mesela amin. Yazmıyorum ama yazmasam bile ne, her okuduğumu amin Allah razı olsun diye içimizden geçiyor. Bunu unutmayın asla. Yani bir değil bin kere hepinizden Allah razı olsun. Sizlerin sayenizde kaç bin olduk Kardelen?
74 bin.
74 bin. Yani ilk kanal açtığımızda her zaman diyorum ya 250 idik, o da 750 var dedik 1000 olmamıza. Demek ki sabredince zamanla her şey oluyormuş. Bir seneye geçtik. Bir senede de maşallah güzel bir sizlerin sayesinde aboneye kat ettik. Zamanla yani emeği denk yaptıktan sonra, yalansız dolansız olduktan sonra gerçekten bir noktalara sizler de biliyoruz. Yani nasılsak aynı o şekilde videolarda çıkıyoruz. Hatta öte mallardan çıktığım yenice Kütahya'dan takipçilerimiz geldi. Mesela evi, hatta yurt dışından bir tane ablamız, takipçimiz bana özelden mesaj atmış.
Evet.
Perihan seni geleceğim zaman elimden uydudan bizi net bir de çizgiye almış. Yani oğlum bile ne kardeşim diyor. Yani nasıl bulmuş? Helal olsun gerçekten. Evi bulmuşlar, bir de işaretlemişler. Uyduda görmüşler de.
Bir de uydu olduğu için çok net değil. Sadece bir evin çatısı görünüyor. Değil mi?
Tabii çatısı görüyor ama babaannen yerin ev belli, mekan belli, çayır belli.
Bulması gayet şaşırtıcı. Tabii öyle belli de.
Yani onu bulmuşlar yani gerçekten.
Aynen, helal olsun ne diyeyim. Şimdi evet.
Güzel bir duygu gerçekten. Şimdi bu yaklaşık 10 dakikadır hemen hemen oldu. Bakınız bu sulandı. Azıcık daha durdu mu ben bunun ciğerini, yüreğini hepsini katacağım.
Evet.
Ciğerin içine zaten bilenler var. Pek domates yakışmaz. Bunun içine yakışan soğan, kuru soğan, biber doğrayabiliriz. Ama belki sade de kavurabilirim. Bu zaten hazır. Biraz tabii ki ne kadar desen ciğer yıkadıkça kanlanıyor zaten suyu. İyi halletmişim bu. <laughs> Kardelen, bunun ben uç kısımlarını aldıydım ki diye minnoş veren diye ne ettik?
Ne oldu? Çöpe.
Hadi şimdi ben özellikle o kapların içine kattım ben onlara.
Paketleri de vardı hepsi beraber.
Hani şey olmasın diye.
Hiç fark etmedim.
Ne bileyim ben ona sen verirsin diye. Bunu da kattık. Haliyle ciğer de sulanacak. Küçük küçük şey dolabı koyduydum ben kırmızı biberinden Kardelen. Bakayım bir de yeşil biberinden kırmızı biber pizzalık olarak.
Olur.
Ondan içine katıverem soğan doğrayan da.
Bakalım.
Şimdi bakınız bunu yazdan böyle pizzalık diye koymuşum ben bunları küçük küçük dilimlemişim.
Ha.
Çünkü o şekilde koymuşum bunu. Bir de ağzını açabilirsem çünkü hepsini katmayacağım için. Mecbur.
Kes de yeni poşete koyarız artık.
Onu bağlarım ben geri aynı poşete. Sen korkma. Soğanını doğradım. O bayağı oldu soğanı katalı. Şöyle kırmızı biberinden karışık. Buzlu şekilde üzerine koyayım. Az da böyle kavrulacak tabii, suyunu çekecek o. Azıcık suyu kaldı, kalmadı zaten. Azıcık daha katam. Bak kardelen. Şöyle kapağını yarım edelim ki. Dur bağlayacağım dedim, bağlayamayacağım dur. İpini tuttum ben onun. Olmadı. <laughs> Yazdan korsak gerçekten yemekleri kullanmaya birebir oluyor. Ne olursa olsun iyi kötü her şeye koyuyoruz.
İçeriye soframızı götürdük. Bakalım şimdi yemek de piştiyse artık içeri geçeceğiz.
Yemek pişti. Bak suyunu çekti kardelen. Sadece yağı kaldı. Bak bu yağı. Biberler de zaten bak soğanlar da kösüldü. Biber zaten azıcık içinde olsun. Tuzuna katmadık. Biraz şöyle kırmızı pul biberden katıyorum. Tatlı olandan tabii ki. Şöyle her zamandaki gibi göz kararı yemeğimizi tuzuna katıyoruz. Şöyle gözüme biraz az geldi. Biz yemeğin böyle yağını banmayı çok seviyoruz böyle. Onun için azıcık daha yağ katayım.
Özellikle babam. Özellikle babam.
Aynen, aynen. Bazen der bu yemeğin yağı çok olmuş der. Bazen de şöyle kattırır, azıcık yağı yok mu der. Genelde yağını sever yani.
Aynen.
Herhalde böyle sorunlar muhakkak oluyordur eminim ki. Çünkü yorumlarda çok yazan oluyor. Perihan bizim eşimiz de böyle. Mesela geçen işkembe yemeğin çoğunun eşi istemiyormuş. Yani kokusunu sevmiyormuş. Yine bizim bir avantajımız var. Neden? Benim eşim tır şoförü olduğu için haftanın 2 günü yola gidiyor. Olmadığı günde biz halla kulla yapıp hallediyoruz yani işi. Şimdi bunu artık içeri götüreceğiz. Bu pişti. Bu tamamdır. Sen tabak koydun mu?
Koydum. Annem ekmekleri ısıtalım dedi bakalım. Onlar da ısınsın, ondan sonra yemeği de katar.
Ekmek dilmekte ustayımdır diye sayılır ama pek de beceremem yani. Baban da baktı vallahi ekmeği kalın diliyor diye. Şimdi ben sormasam baban diyecek kızartıyorsun diye kardelen.
Öyle. Sen bir de anne salatalıkla domates de değil de. Ben onları erkenden dilmedim.
Şey de desek ya.
Heh.
Şöyle çok zedeledik mi iyi olmuyor ya. Dörde böyle bölüversem. Aydın İboş aradın mı?
Gidiyor.
Bana gelecek mi bekleyen mi ki diye zaten de sofraya da oturduk diye.
Abim artık dükkanı açtığından beri hep geç geliyor. En erken 9'da geliyor.
Zaten dükkanın eksikleri bitse bir gün sizlere orada çekim yapacağız. Bizim de canımız çıkıyor da oğlan da şu malzemem gelsin. Daha gelmeyen şeyleri varmış. Neyleri kardeşim, onun anahtar takımları falan mı? Bir de yazıhane yeniden bölündü, onlar yapıldı. İşçi olduğu için biz de gitmedik. Patateslerimiz de pişti.
Geçen gün pazardan almıştık küçük küçük sobaya atalım diye. Hatta satıcı ablayı seçtirdik. Abla küçüklerini koyar mısın sobaya atacağız diye.
Fırında iyi oluyor küçüklere.
Aynen, küçük olunca benim de hoşuma gidiyor.
Şunları da şöyle koyan da yanmasın ağabeyin gence. Benim oğlan bizden çok daha patates daha çok seviyor yemesini. Ha, şunlar yanacak neredeyse. Sobamızı da kısalım. Şu ekmek şöyle kızardım, kardelen cingen böreği geliyor hep aklıma. Ama yapacak su yok. Tavuk suyu yok, gaz suyu yok.
Evet.
Bugün uşak işi olmaya da menüde kaz olacaktı ama uşak işi olduğu için kaldı gale.
Bayağıdır da pişirmiyoruz değil mi?
Hı hı. Havanın iyi olduğu zaman şeyden de nohut falan ya.
Aynen.
Biz bazen bana kızıyorsunuzdur hani hepsini bir anda pişiriyorsun diye. Nedense alışkanlık. Hepsi daha hoşumuza gidiyor. Keşkek böyle gaz suyundan olunca.
Mesela ben annemin kazla sadece bulgur pilavı pişirdiğini bilmem. Eğer kaz vurduysa yanına bir keşkek. Ha, babam da ne o diyor. Ya bir nohut vurar
Yaşım.
Baba tahmin et ne olabilir?
muhakkak.
C.
Şey var, taşlık var, bir de yürek birer paket aldım.
O zaman anne Ramazan gelmeden pişirelim de.
He.
Hani cingen böyle yaparız öğleye.
Değil mi? Değil mi? Öyle yapalım.
İyi olur.
Ekmeklerimizi kızarttık. Her zaman diyorum ya, kuzine birebir. Aydın gıy gıy yiyecek mi?
Gir.
Bu adam her şeyi sorduğunda yerinde. Kabak aşı pişire mi yarın Aydın?
Ama olmaz işte.
İşte onu sevmiyorlar evde.
Birinde hiç unutmam. Biz pazardaydık. Annem de yarım kilo kabak alıyordu. Babam da dedi ki yarım kilo az dedi, bir kilo al dedi. Annem de sanki yiyorsunuz dedi.
Ha, değil mi? Bir de satıcının yanında beni eksiklendiriyor. Yarım kilo kabak ne olacak? Bir kilo alsan diyor.
Evet.
Ama pişiriverdim o kabağı değil mi? Yanına tarhana çorbası giderdi.
Aynen.
Kabak yiyen olmadıydı. Şimdi biz artık yemeğimizi yiyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi bakalım babaannem ile çeşmeye gidiyoruz. Hatta geldik bile. Yemeğimizde de çay vardı ya, olsun ya da burada da içeriz.
Uyuyor mu anne?
Göremedim karanlıkta.
Orası da Nazlı'nın yeri.
Minnoş gel. Gel kuzum sen gel annem gel.
Minnoş da bizle beraber buraya geliyor. Şöyle ki şimdi kapıyı bir kapatayım, size göstereceğim. Nazlı'nın kulübesi var burada. Şöyle gayet küçük bir güzel bir kulübesi var ama burada yatmıyor. Şöyle balkonun altında bir koltuk var, hep orada yatıyor. Emmim de üşümesin diye buraya böyle bir tane şey çakmış. Çul gibi. Nazlı uyandırdı mı seni? İşte burada yatmayı seviyor herhalde. Yazın koltuk dışarıdaydı. O zaman dışarıda yatıyordu. Şimdi soğuk olduğu için koltuğu buraya koydular. Öylelikle burada yatıyor. Nazlı'nın da rahatı burada iyi sanırım. <laughs> Hemen gözlerini kapattı. Uykusu var herhalde. En iyisi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Minnoş. Yukarı çıktık. Emmimin de kuş hasta olmuş. Hatta felç olmuş. Bakalım ilaç almış ama inşallah faydası olur.
Ayaklarım tutmuyor ki.
Uçamıyormuş herhalde. Yazık ya.
Muşambayı sobanın yanına gider değil mi?
Çok hareketli bir kuştu. Zaten videolarda da görüyorsunuzdur. Çekiyorduk arada.
Gösteremiyor.
Yani hiç durmazdı.
Vallahi bir de ısıtıyor.
Korkma korkma bir şey yok.
İneği severim, her şeyden korkmam da şu minnacık kuştan işte üzerime atırlar diye.
Nazan'ın bizim yavrulardan korktuğum gibi.
He. Belki bir bilginiz olur sizin de, bu böyleymiş.
Yazık ya.
Aa, değil mi? Ayaklarının falan bir şey mi var ki? Değildir değil mi? Yazık ya.
İzlenen ne oldu bir şeysi?
Hem sana kim söyledi felç olmuştur diye?
İlacı almış kızım.
Bu şeydi.
Kuşçuya gitmişti.
Ha, kuşçu.
Tarif ettim.
Antibiyotik vermiş.
Ayakları felç oldu.
Bunun bir iyileşme şeyi var mı ki?
Hali tırnakları dönük mü bunu?
İyileşme bu ilaç.
Bak bu ayağı nasıl?
Açamıyor herhalde değil mi? Kapalı gibi.
Dur. Baksana dur bak bak. Şu açılıyor da şu neden?
Üzülüp
He aç. He, büzdüğü içinmiş.
korkuyor. Öyle taktı mı şey diyorlar kanca gibi.
Tutuyorum böyle.
Yazık ya.
Ayaklarının sana bir şeysi yok gibi ya.
Peruk işte.
Burası var, şişlik var şurası.
Babaannem bile alışmışlardı buna. Kaç yıldır ondalardı.
Karı olsun.
2 sene oldu mu?
Daha fazla.
İçerideyken geldiydi.
O zaman 2 buraya 3 sene olmuştur.
Aynen.
Uşak.
Yaşı büyük mü ki bunun?
Emmimin sesini iyi biliyordu. Emmimi duydum hemen ötmeye başlıyordu kuş.
Oğlum. Özledim ben seni lan.
Ay bir şey şimdi.
Kaç sene Osman
Hadi be.
Dünden beri mi böyle?
diye.
Ne zamandan beri bu?
Bak Nazlı iyileşti, bir de sen iyileşme gari hadi lan.
2-3 gündür öyle de bu yana 2 gündür daha şey.
Boncuk.
2 gündür daha ağırlaştı.
Tüh.
Uçamıyor. Tabana indi mi çıkamıyor. Ben çıkarıyorum annesini.
Şimdi şöyle emmim sehpanın üzerine koydu. Yürümeye çalışıyor ama maalesef olmuyor. Eğer sizlerin de böyle başınıza geldiyse yorumlara yazarsanız seviniriz. İnşallah bir tedavisi falan vardır.
Yani ilaç almış zaten kardeşim.
Evet, ilaç almış da bakalım faydası olur.
Ne?
Zırtıyordu.
Ayakları bir değişik duruyor gerçekten de ya.
Belki yaşı vardır ya.
Hatice Yalan gibi kaçtı mı öldü. Böyle mi öldü? Nasıl öldü zaten? Zaman yaşlıktan öldü, nasıl öldü?
Onların da ezelden kuşları vardır değil mi? Tabii benim çocukluğumdan.
Demiş şimdi yine var.
Hala da var.
Vardır da işte ölüyor onlar öldü. Bakalım nasıl ölüyor? Böyle hastalıktan ölüyor.
Geçen de benim arkadaşım da ölmüş. Onun da ishal olmuş kuşu.
Bunun yok insan şey götürmüyor diye. Üşüttü dedik. Titredi, üşüttü, üşüttü de o süre sobanın yanına koydu, örtüyorsun üstünü şey dedi. Bir de evet var.
İnşallah iyi olur bakalım. Bir arada Nazlı çok hastaydı. Bak o neyi kefeni yırttı, iyi oldu
O kefeni yırttı.
Bazı
Allah'a şükür.
Ha.
sefer şey oldu, tosun oldu böyle.
Haftada eti yiyorlar, yiyorlar.
40 elleri
Bizimkini gösteriyor, seninkini ekmeği böyle bakıyor. Nazlı ekmek gitti. Geçen neydi karı? Ekmek verdik de kolu da geri gitti değil mi?
yemedi ekmeği, yemiyor.
Yani beğenmiyor Nazlı ekmeği. Geçen de geldi yanıma bir şey verecek diye.
Bizimki yiyor garibim ekmek ne bulursa.
Ekmeği görünce beğenmedi.
Eti de bir öğün ya, sabahleyin yemedi, akşam yok, paketin yarısını verdim, yemedi.
Aradan yarım bir tane çıkarıveren bir toprakta.
Birini şeye götürdü sizin boncuğa verdim.
Çıkaram.
Boncuk, minnoş mu?
Minnoş. Neydi bizim kedinin adı?
Minnoş'a verdim. İkisi de minnoş.
Minnoş.
O geliyor beni gördü mü
Minnoş falan bir an bilemedim.
Aa şimdi bizimle bir gel.
çana çıktı gitti.
Hamile uyalım o ya. Üzülüyorum ben ona.
Evet, hamile o kedi, karnı var belli.
Birini ona verdim, iki bölük kalmış, onu da alıverdim. Ördek koydum yere. Sabahleyin verdim.
Mamalı öğren doğdum haydi ben. Ay sen yarın uşağa gideceksin değil mi?
Babam da telefonda şeker oyunu yüklemiş. Onu yüklediğinden beri dünyadan uzak.
Yo.
<laughs>
Annem
Allah yeni
Nerede ya?
gidiyor.
Allah yeni gibi.
Nerede?
Ama yakalarsam onu görürsem silmezsem ben
<laughs> Sileceğim diye.
Canı sıkılıyordu.
siliyorum onu.
Neyse.
Hayır ekmek yiyor, soru soruyor. Kuş aradın mı? Bak. Benim telefon kilitlendi birazdan aracı. Oyun oynuyorsun abi.
Neyse. Canı sıkılıyor.
Siliverin de görürsün.
Canı sıkılıyordur neyse.
Ha. Ondan sonra benim telefonum numarası. Benim telefonum geldi.
Babaanne benim yeli örüyordun. Nerede? Göster bakalım.
Şeysi, Cumhur battaniyesini getirdim bir ara köprü dedi. Elinde paket poşet vardı.
Aa, şeydir o.
Aa.
Kardelenin bilgisayara format attıracak değil mi?
Ben de battaniyemi dedim.
Ha evet. Cumhur abi bize gelmiş işte, getiriyormuş.
He.
Nazan abla da onlar Uşak'tan gelmedi demiş.
Demedik daha biz onu.
Ha.
Dedim dün laf karıştı. Cumhurana çocukları birer çenizinde şey diyordu.
Ha dün konuşuyordum. Ben
Şey
Aydın sen battaniye
battaniye.
almış olsa yok yok.
değildin değil mi? Almamıştır. Az sabah demedim.
Almış olsa ben laptop almaya gittim de verirdi bana.
Ha, tek kişilik köpek atmaya alıyor.
Bir şey getirdi de geri gitti köprüden. Ben buradan
Bilgisayar Kardelenin bilgisayarı.
Şey poşet aynen bilgisayar vardı içinde.
Düşme düşme. Dur düşecek hadi. Düşecek hadi.
Heh, babaanne tutuver.
Nereye geliyorsun? Yere indiriverem.
Heh, kuşu tuttum da.
Ha, şuraya indiriverem. Olmuş ama da kayıyorsun.
Babaannem de başan yeleği bitirdi. Benimkine başlamıştı.
Vay şu.
Bir tane yelekler nerede?
Ya ona hoşuma gitmiyor. Şey öte yanda da. Önünü şey ettim bakalım. 19 ettim kardelen. Vay 27 öteki ya.
Hı.
Başanka. Bunu 19 ettik. Şurası. Bu uzun geldiydi.
Güzel olmuş. Babaanne eline sağlık. Şöyle dur, gölgem oluyor.
Önü başladık işte bir yanına da.
Modeli de güzel zaten.
Oğlum gel.
Onun bir yanı.
Rengi de işte gri olsun istedim.
Boncuk.
Böylelikle gri renk aldım bakalım.
Boncuk gel oğlum sen. Suydan iç bir suyu da.
Bunun bir yanı da.
Gibi.
Başan hangi renkti? Pembe gibi, pudra gibiydi.
Şunun kokusu gibiydi de onu sevmedim.
Pembe.
20 et dediler. O da 20 ettim uzun.
Nasıl sevmedim? Büyük mü oldu diye anlamadım.
Şurası da balonlu durmuş. Şeysi boyu çok uzun şöyle.
E ne olur?
Aman
Çözümü var mı?
Bilmiyorum bakalım bir olsun da.
Bir şey olmazsın o uzun olsun alsın.
Yavrum kıyamam. Yürüyeceğim diye uğraşıyor ya. Tüh. İnşallah yorumlarda güzel bir şeyler yazarsınız bize. Hani çözümü var, iyileşir diye.
Giymesi iyi değil mi?
yiyor.
Evet, bizim geldiğimizde de yemiyordu.
Bilmiyorum. Bastıra bastıra içirdim azıcık da. Gel bu yemeği bana gel.
Versin bu kadar. Bir gördüm o şeyde.
Bak kalbim cücüme
Kabuk da
Bu ilk ördüğündü değil mi babaanne?
Nazan ablanı buradan alıp geldiğimiz bir.
cücüme.
Oydu. Bunun boyu iyiydi.
Şuydan da içmeyeceğim.
Bu 17 idi. 17 kısa geldi. 20 et dediler. 20 de uzun oldu. Hoşuma gitti.
Düşme, düşme düşer.
Başankinin rengi de çok güzel.
2,5'tan çıktı. 5 taneydi. Biri daha çıkacak. Birini ördüm koltuğa kadar geldi. 19 tane mi ettim de. Bir yanına kısa ip alınca. Azıcık uzun diye hoşuma gitti. Şurası da kısa mı? Dörtünü veriyor burası da.
Giydim Başak.
Giydi de iyi gibi geldi. Ben de hoşuma mı gitmiyor?
O zaman.
Azıcık uzun mu dedim.
Niye sökeceksin? Sökemezsin ki mi?
Sökmem, sökmem. Uzun uzun giyecek bu.
Zaten bir de
E o zaman sen niye şey yapıyorsun ki madem? Ne yapacaksın galiba bu saatten sonra?
Ne? Bir şey yapmam öyle uzun giyecek.
Ha işte ben o sökecek falan sandım.
Sökmem bitişiyor kızım, sökülmez.
sökülmez. Bu sökülür de
Sökülmez yok. He, kıllı gibi ya. Bir şey oluyor.
Doğru.
Bitişiyor. Şöyle şey oldu. Şurasında şişine başladık. Şimdi tek şişine başlıyorum. Balonu duruyor.
aynı modelde hepsi de. Sadece iplerin şeysi inceliği farklı.
İnceliği. Kabuk. Kışlık kalın. Şunu düğmeden geçeyim. Şeyinkini, kardelenkini 19 ettim galiba. O 20 idi.
Kardelen seninkinin rengi daha güzel.
Öyle mi?
Yeşil olsaydı ben yeşile beğendim. Bu abla gri gri dedi. Yeşil daha bir renk güzeldi.
Ya o da güzel de ben
İşte bundan
Ha.
işte gri de gözüm kaldı artık.
bunu şey ettik. Bu 20 idi, bunu 19 ettim. Kısalttım içini.
Aman anne gri de güzel ya, baksana her şeye yakışır o.
Kardelene de uzun geldi. Geçen açık bayağı kepenek gibi. Şu kadar bir badem şey eksilttim.
Ha, şöyle farkı var işte.
Bir badem eksilttim. Bu 19, bu 20. 20 idi. Biri daha birini çıkardım da bunu başladım.
He, bir ipten.
He, bir ip. İşte 2,5.
Üç ip mi gidiyor buna?
2,5 gitti.
He.
Ben Aysun'a 5 aldırttım bu 5 7 diye. 5 giden buna 2,5 gitti. 2,5 yarım kalan da böyle koltuğa gitti. Bir yanını ördüm de. Aynı bölgede. Sayıda.
İp neydi? Noko muydu? Değil değil mi? Alize miydi?
Alize.
Alize aynen.
Alize'ydi.
Alize mi öyle bir şey, ben de pek ip markalarından bilmem ya.
Alize. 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 Bunun düğme deliği yok. Ben sizinkiler şey tek işine başladım. Çift işine başladım.
Ha, benimkileri deri koydum babaanne.
Kocan galiba.
Hı, tamam.
Hayır. Şuradan kurtuldum. Gördüm olsun.
Evet bakalım şimdi ben çerezleri getirdim. Babaannem zaten bardakları hazırlamış biz gelmeden önce, annem de çay katacak. <laughs> Annemin her zamanki gibi yeri sobanın yanı zaten. Buraya da gelse eve de otursa.
Vallahi bilsem de şeysem de kakasım gelmez benim zobanın yanında. İnsan çıktı mı ölsün zobaları yakmarız gari.
Sobayı temizlemeden kışı çıkarıyorum ben bu sene.
Hadi bakalım belli olmaz, belki Mayıs'ta bile. Ha?
Sobamı temizlemeden kış çıkıyor.
Temizlemedin mi hiç? Temizledim.
Bizim soba da temizlenecek olmuş ama temizlemeriz artık bizim odadaki.
Ama ben geçen Halil'e bir şey aldım. Uşakta da tam. Yanarken baca temizleyen, boru temizleyen ondan aldım.
He.
Bir paket attım. Onu <laughs> ben de
Bacayı falan yakma bakalım. Ben korkarım o işten.
Nasıl bir şey babaanne o dediğin?
korkuyorum.
Sobanın içine mi atıyor?
Toz gibi bir şey. Alevli yanarken atıyor, çıtır çıtır yanıp gidiyor.
Atıyormuşum. Bacayı yanıma da kabul et. Allah korusun çıtır çıtır çıtır.
Ya borularda kalır bacaya kadar.
Ah, Aydın da bir şey olmaz. Allah korusun yapsam ben o hatayı.
Bir gün şuraya rüzgarlı bir günü de ama tenekeye de küçük kıvılcım gibi bir şeye düşmüş tenekenin altına.
He.
Korktum da <laughs> rüzgar nasıl da attı düştü.
Doğru. Gördün mü? Bizim bir de senin hadi 2 senelik yeni, bizim bir de kaç senelik. Allah korusun.
Allah'ım hiçbir şey olmaz olsun. Rüzgar da vurdu attım alevliyken. Dolmadı yani onun faydası birkaç şey.
Bana baban bir şey olmazdı. O hatayı yapsak bir şey kıvılcım gibi falan olsa silki vereydik.
Tabii canım.
Neden ettiniz?
Sizin baca da dolu.
Aman Allah korusun ya.
<laughs> Der miyim bari?
Dersin,
Sizin baca dolu değil.
Dersin dersin.
dersin onu. Ben biliyorum diyeceğini.
He?
Dersin.
Der miyim kızım?
Dersin.
Dersin.
Sizin bacalar da doludur. Bizim baca dolu değildir daha ya. Bir çıkıyor dışına da. Temizlemez güzel olur. Yanında kalsın.
Ben zaten salonu temizlersek diye korkuyordum. Hani borusu uzun diye. Bakalım onu da şey oldu artık ya.
Aman dursun o.
Oraya ben devamlı yapmadım.
Çok yakmadığımız aynen dolmadı.
Yaza beyaz duruversin. Ne olacak sorarım.
Yok artık.
Üstünü örtüyorum.
He.
İyi.
Eski Örtü, soba.
Sobayı.
Hani gerçekten demiyordun değil mi sen ona?
Gerçek kız.
Ne diyen var?
İnanmam.
Bazı insan durdurur bakın yeri olmadı.
Vallahi durdurmaz kardeş. Söker.
Söktük mü de kurum kokuyor ondan sonra.
Kaç gün kokuyor? 1-2 gün.
Sıcak vurdukça kokuyor.
Üçüncü gün kurum kokusu olur mu? Olmaz.
Karın açıvereyim sana. Valla ben de içme.
Çayı mı? Açabilirsin, hayır demem.
Normal çay, başka bir şey yok şimdi. Sıcak çay.
<laughs> Babaannem yazık açıklama yapıyor.
Kaçak çay yok.
İçinde kaçak çay yok diye.
Normal çay.
Kuş ne alemde ya? Kafeste yatıyor mu? Bu arada internetten araştırdık.
Köşeye daldı, köşeye yatıyor.
İşte vitamin falan yazıyor. İnternette faydası oluyormuş. Kimisi iyileşmiyormuş, kimisi biraz toparlanıyormuş bakalım. İnşallah Emre'nin kuş da iyileşir.
Karen tekerin atmıyor.
Tamam atma, ben kendim atarım.
Tarafta çay daha açık.
Aynen.
Hangisi?
Tarafta.
Şöyle ben yaklaşık kuşu göstereyim size.
O da benim oluyor.
Kıyamam ta köşeye demiş gibi yatmış oraya.
Hem bir yandan ben çayım için şöyle az ileri gideyim. Bir yandan yorumları cevap vereyim.
Kimisi felç olduğunda daha kötü oluyormuş. Kafasını toparlayamıyormuş. Yani yemek bile yiyemiyormuş.
O ayaktan tutuyor.
En azından Allah'a şükür onun öyle bir sorunu yok. Kendisi yiyebiliyor.
Ayaklarından sorumlu çıkarırsan çıkıyor aynısını.
Babaannem de kayretti kayretti. Bakalım benim şey örüyor yeleği.
İçimize çıkacak.
Ne? Şey? 2 gündür yorumlara bakamadıydım. Şimdi yorumları okuyorum. Bak hem çayım işi burada kalmışım. Gece bir de bir hata yapmışım. Uyku tatına 2-3 kişiyi böyle yanlış yanlış şeyler A, B, C diye göndermişim. Uykutu gözümü açamıyordum. Sabahleyin sildim. Kaldığım yerden devam ediyorum.
Onlara da bildirim gitmiştir.
Ha? Sildim.
Perihan'ın Hayatı size yanıt verdi.
Ama başta teşekkür ederim yazıyor.
Gidecekler.
Arka cümleleri yazamamışım.
Ha.
B, C, D gitmiş böyle. Uyku tatını aklımı biliyor kendimi. Sorulmuş kalmışım zaten.
Ben de dün akşam anne video hazırlarken uyuyakalmışım yerde.
Babanı gösterdim.
Ne?
Fotoğrafını çektirdim, çekmedim. Gel bak bir dedim Kardelen'in halini dedim.
Nasıl yatmışım galiba?
Bilgisayar önünde, yerde, odasında büzülmüş kitaplar, defterler önünde yazdığı şeyler.
Yazık vay. Uyumuş kalmışım vay.
Gel dedim bak çocuk ne dedim. Saat 1.30'da ben duymuş kalmışım.
Vah vah. Öteki olan
O da yatağında yatıyor ranzasında, elinde telefon.
bakalım.
Bizi gördü, ben de diyor demin dediydim diyor kalkmadı diyor.
Yes.
Abimin işleri.
Artık videonun daha sonuna geldik. Kardelen illa işaret ediyor anne ben sonlandırayım diye.
Ne diyelim artık. İnşallah Allah nasip ederse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.